Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pamuk gibi kek ile bol soslu ıslak kek hazırlıyorum. Yumuşaklığı ve lezzetiyle kendine size hayran bırakacak muhteşem bir lezzet. Sözü daha fazla uzatmadan kekimizin yapım aşamasına geçelim. Çırpma kabımı aldım. İçerisine 3 tane yumurta ve 1 su bardağı toz şekeri ekliyorum. Mikserimin yüksek devrinde en az 3-4 dakika çırpıyorum. Yumurtalarımın rengi açılacak. Hatta böyle 2 katı kadar kabaracak. Eğer mikseriniz yoksa elinizle de çırpabilirsiniz ama birazcık daha uzun zaman alır. Ama sonuç yine de aynı olacaktır. Dediğim gibi önemli olan güzelce çırpıyoruz. Köpük köpük yapıp 2 katına kadar olmasını bekliyoruz. Yumurta ve şekeri güzelce çırptım. Bakın dediğim gibi güzelce kabardı. 2 katı kadar oldu. Şöyle 1 su bardağı süt ekliyorum. Bunu bir karıştıracağım. 1 su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Daha sonra içerisine şöyle 2 yemek kaşığı kakao ve 1 paket çikolata sosunu ekliyorum. Çikolata sosunu bitter kullanabilirsiniz. Bunları ilk olarak bir güzelce çırpacağım. Son olarak içerisine şöyle 1 su bardağı un ekliyorum. Burada 2 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya var. Bunu da ekledim. Pürüzsüz homojen bir hal almasını sağlayacağım ve kek harcım hazır. Borcamı aldım. Tabanı ve kenarlarını tereyağı ile yağladım. İsterseniz margarinle de yağlayabilirsiniz. Fırınımı da 180 derece ayarladım. Hazırlamış olduğum kek harcını içerisine boşaltıyorum.
Bir spatuladan yardım alıyorum. Tamamını böyle içerisine sıyıracağım. Önceden ısıttığım 180 derece fırında pişiriyorum. Videomu bu aşamaya kadar izlediyseniz kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz çok çok sevinirim. Zil işaretine basarsanız da eklemiş olduğum videolardan hemen anında haberiniz olacaktır. Şöyle bir eşitliyorum. Kekim ılık, sosum ise sıcak olacak. O yüzden kekiniz piştikten sonra ılınmaya bıraktığınızda sosunuzu hazırlayabilirsiniz. Kekim pişti, hazır. Biraz ılıması için onu kenara aldım. Sosunu hazırlayacağım. Söylediğim gibi kekim ılık, sosum ise sıcak olacak. Burada 2 su bardağı sütüm var. İçerisine şöyle bir çay bardağı toz şekeri ekledim. Daha sonra 1 yemek kaşığı kakao ekliyorum. Ve şöyle 1 yemek kaşığı da çikolata var. Bunu da içerisine ekliyorum. Bunları güzelce bir çırpacağım. Çırpıp pürüzsüz hale getirdikten sonra ocağımın üzerine alacağım. Sadece bir taşım kaynatıp ocaktan alıyorum. Uzun uzun kaynatmayın. Bir tur böyle kaynasın. Hemen ocaktan alın. Sosumu da bir taşım kaynattım. Şimdi kekimi dilimliyorum. Zaten bakın böyle yumuşacık pamuk gibi bir kek oluyor. Şimdi dilimledim. Hazırlamış olduğum sıcak sosu ılık kekimin üzerine gezdiriyorum. Sosumu gezdirdikten sonra kekimi ılımayı bırakıyorum. Güzelce ılıyıp soğuyup dinlendikten sonra istediğiniz şekilde servis edebilirsiniz. Kekim hazır, güzelce dinlendi. Kenarından böyle dilimi çıkardım. İç dokusunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Bakın.
Gayet böyle ıslak bir kek. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Ağaçlar, bakın çeşit.
Deneyecek olan arkadaşlara da şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar da kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.